Sağda Serkan. İçeride sadece Nobre var. Serkan. Serkan. Serbest vuruş diyor. Cem Papila çok tehlikeli bir yer. Serkan'a yapılan müdahale sonrasında serbest vuruşa hükmetti Cem Papila. Volkan ve Serkan çok tehlikeli bir yerden sarı lacivertliler. Serbest vuruş kullanacak Alex de Souza. yirmi iki golün üçünü serbest vuruştan attı. on iki asisti var yirmi beş maçta Alex de Souza. Bir kez de kafa golü var. Petkovic barajın yerini belirledi. on beşinci dakika Kadıköy'de. Alex de Souza kaleye bakıyor. Alex kafa ve gol! bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Alex de Souza yine ceza sahasının içine doğru çok güzel kesti Nobre ve sarı lacivertli taraftarların bulunduğu yere gidiyorlar. Ama şunu da vurgulamalıyım. Gittikleri yer sürekli Alex'e ayrı bir sevgi gösterisinde bulunan Fenerbahçelilerin olduğu kesim. Fenerbahçe Trabzonspor karşısında on altıda golü buluyor. Fenerbahçe bir, Trabzonspor sıfır. Alex de Souza bu tip yerlerden kullandığı serbest vuruşlar rakip takımlar için büyük tehlike oluşturuyor. İşte yine onlardan birini böyle kullandı Alex de Souza. Ve topun ağlara gidişi değişik açılardan görüntüye geliyor. Fenerbahçe Kadıköy'de bu golle bir sıfırlık üstünlük kuruyor. Petkovic'in son anda müdahalesi var ama engel olamıyor.